Evet arkadaşlar, Alabarda'nın yeni videosuna hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Bugün sizlere yeni bir seriyle başlıyoruz. Yeni bir seriyle karşınıza geliyoruz. Bugün anlatacağımız seride Anadolu halkları, daha doğrusu antik halklar var. Çünkü zaten Anadolu 1071'den sonra <laughs> Türkler kapıyı açtı, içeri girdi.
Türk yurdu oldu.
Ondan sonra başka halk mak <laughs> önemsemedik pek ama Türk...
Türk yurdu oldu ona göre.
<laughs>
Au.
Bunu ırkçılık videosundan sonra yayınlayacağız gerçi ama önce çekiyoruz, o yüzden de <laughs> ayrı bir mevzu oldu.
Evet.
Neyse. Evet arkadaşlar, bugün anlatacağım mevzu Trakyalılar. Bizde tabii Trakyalılar deyince bambaşka şeyler akıllara geliyor.
Aynen.
<laughs> Evet.
Rakı, boğma rakı, boğma olmayan rakı, Bulgar rakısı, Yunan rakısı ama rakı.
Aynen.
<laughs>
Şimdi tabii burada mevzu Trakya'daki bir halk ve bu halk aslında binlerce yıllık bir geçmişe sahip önemli de bir halk.
Geçmiş sahip. Hı hı.
Bu halkın sadece birkaç tane eksi yanları var hani diğer toplumlara göre. O da büyük şehirleşme yapamamaları.
Hı hı.
Ama buna da coğrafi etkenlerden falan bahsediyor bazı tarihçiler. Ama ilk olarak bu adamların Neolitik dönemde, yani bundan 6000 yıl evvelinde falan görüldüğüne dair kanıtlar var.
Hı hı.
Hem bugün Türkiye'deki işte kral mezarları vesaireler vardır. Trakya'da gidersiniz görürsünüz, bazı Tekirdağ'da, işte Edirne'de vesaire. Oralarda böyle taş yapılar vardır.
Hı hı.
Üst üste 3 tane taş kalmıştır ve binlerce yıllıktır.
Evet.
Bunlar aslında kral mezarları.
Kral mezarı.
Ve bunlar o Trakyalıların şehir devletlerinden kalma kral mezarları. Tabi dediğim gibi bu adamlar Neolitik dönemden beri bir varlıklarını sürdürüyorlar. Trakya coğrafi olarak önce neresi ona bir bakmak lazım. Coğrafi olarak Trakya dediğimiz bugünkü Doğu Bulgaristan, Güney Bulgaristan, Kuzey Doğu Yunanistan ve bizim Trakya dediğimiz yer.
Hı hı. Aynen.
Yani direkt İstanbul'a kadar ki.
Trakya'da bölge. Evet.
Yani İstanbul'da Trakya'nın içinde bu arada. Daha sonra Trakyalılarla ilgili ilk yazılı kayıtsa İlyada Destanı'nda geliyor.
Ha, aynen.
Mitolojici abiye buradan selamlar. İlyada Destanı'nda yazılan bilgiye göre Trakyalılar bütün şehir devletleri birleşerek Truva'nın yanında savaşa giriyorlar.
Hı hı.
Truva'ya destek çıkıyorlar.
Dardanel onlardan mı?
Tabii. Yani şöyle, çünkü aslında o Çanakkale Boğazı'nın Anadolu tarafı Truva, Avrupa tarafı Trakyalı.
Hı hı. Trakyalı.
Yani hakikaten o boğazlar, bugünkü boğazlar bu iki ayrımı sağlıyor o zaman. Net bir şekilde belirliyor.
Hı hı. Hı hı.
Truva Savaşı'nda ilk öne çıkıyorlar ve orada kendilerini de aslında bir noktada kanıtlıyorlar. Tamam, savaş Truva adına kaybediliyor vesaire ama yani Yunan işgaline girmiyor Trakya.
Hı hı. Trakya.
Ve oradaki savaşçı devlet adı altında ve savaşçı bir millet adı altında ünvanlarını korumaya ve güçlendirmeye başlıyorlar.
Başlıyor.
Yani orada bir şey var, kabileler birliği diye geçiyor çünkü büyük şehirleşmeleri yok.
Hı hı hı.
Hatta bazı Yunan yazılarda o yüzden barbar diye bile. Yani tabii barbar kelimesi Roma'dan kalma ama o kendi dönemlerindeki şeyden bahsediyorlar.
Aynen. Ya tabii burada o zamanlardaki hemen hemen bütün halklar için de aynı durum söz konusu arkadaşlar. Benzer zamanlarda mesela işte Roma diyoruz ya, Roma'da bir sürü kabilenin bir araya gelmiş hali. Yani bu o zamanların normu bir noktada. Yani birden fazla şehir devlet oluşturuyor yani. Birden fazla kabile de o zamanlar bir nevi bir şehir oluşturuyor. Birden fazla hani aralarında kültür birliği var.
Evet.
Dil birliği bile bazen çok yok. Ama coğrafya birliği var. Oradan da hep beraber bir araya gelip işgalcilere karşı, dışarıdan gelen işgalcilere karşı filan savaşmaya başlıyorlar.
Aynen. Ki şöyle bir şey var. Trakyalıların bu noktada savaşçı olmasında ve savaş konusunda da başarılı gözükmelerinin en büyük sebebi aslında hakikaten Avrupa ile Asya'yı bağlayan tek noktada onlar var.
Evet.
Yani ya kuzeyden hani bugünkü Rusya üzerinden geçeceksin ya Trakyalıların üzerinden <laughs> geçeceksin yani.
Trakyalılardan geçeceksin.
O yüzden de adamlar mecburen savaşçı olmak zorunda çünkü hani gelip giden çok.
Evet.
Hakikaten yol geçen hanı gibi bir memleketleri var. Ve bu bahsettiğimiz ilk yazılı olan tarihler işte yaklaşık olarak milattan önce 1200'ler, 1100'ler, hani Truva Savaşı'nın olduğu o 9 yıllık dönem vesaire. Şimdi ondan sonra uzun yıllar yani Pers istilası dediğimiz milattan önce işte 400'lere 500'lere falan denk geliyor. Ama tam olarak böyle 8. milattan önce 8. yüzyılda ilk bir şeyleri başlıyor bu adamların işgallerle uğraşmaya başlaması.
Hı hı.
Yani yaklaşık bir 300-500 yıl rahat rahat biz çok güçlüyüz deyip milleti uzak tutmayı başarıyorlar.
Uzak tutmayı başarıyorlar. Kendi orada bir nevi otonom şeylerini, yönetimlerini sergilemeyi başarıyorlar.
Aynen, aynen. Ta ki 8. yüzyılda Yunan kolonizasyonunun başlamasıyla işler karışıyor.
Karışıyor.
Şimdi 8. yüzyılda şöyle bir şey var arkadaşlar. Truva Savaşı başladığında, olduğunda ve bittiğinde ki hala olup olmadığı kanıtlanamadı. İonya diye bir yer daha tam başlamamıştı.
Hı hı hı.
Yani Yunan o Hellas dedikleri o Helenistik yayılma daha tam başlamamıştı. Grek denen medeniyet, Yunan medeniyeti sadece işte Mora Yarımadası, Mora'ydı değil mi?
Aynen. Evet, mono mono.
Mora Yarımadası, işte Atina'nın çevresi ve o kadar.
Hı hı hı.
Onun işte Etrükslerin olduğu bir şeyi var. Batı kısmı var.
Batı kısmı var.
Orada başka bir memleket var. Yukarıda Makedonlar var.
Epirus, Piruslar.
Piruslar var. Yukarıda Makedonlar var. Onun yanında Trakyalılar var vesaire gibi böyle karman çorman bir ortam. Bir de yani Minonlar var.
Minoanlar var işte.
Onlar da Girit Adası gibi kısımlardalar.
Hatta Age of Empires 1'de bölümleri vardı, evet.
Aynen. Minotaur da oradan geliyor hatta. Minotaur.
Ya.
Hani.
Tabii bunların hepsini gönül isterdi ki yanımızda Ahmetcan Balkır'la yapalım ama kendisi ne gaz vermeniz gerekiyormuş. Evet.
Onun dışında Yunan kolonizasyonu başladığı zaman Yunanlar bir anda hani şeyin farkına varıyorlar. Ha diyorlar biz bu Ege'yi bir kontrol altına alalım.
Hı hı.
Hı hı.
Ve gerçekten Ege'de sadece Ege'ye kıyısı olan ve kıyı şeridindeki yerleri istila etmeye başlıyorlar.
Hı hı.
Yani Anadolu'ya geliyorlar mesela, kıyı şeridindeki şehirleri ve ele geçiriyorlar. Oralara ya da yeni şehirler kuruyorlar.
Tabii.
Şehir yoksa da gidip yenisini kuruyorlar.
Ya şöyle bir olay var. Antik Yunan kültüründe arkadaşlar tarım ciddi bir sorun. Çünkü Yunan Yarımadası'nda, Yunanistan kısmında, Balkanlar Yunanistan kısmı çok dağılık.
Çok dağılık.
Ve nüfusları da patlama yapıyor bir noktada.
Evet.
Dolayısıyla da bu nüfusu besleyebilecek tarımsal alan fazla yok. Hayvancılık var ama hayvancılık da pahalı bir meslek ve o kadar büyük nüfusu elinde tutabilmene yetecek derecede yiyecek sağlayabileceğin bir şey değil. Dolayısıyla kendi kültürlerine uygun, kendi yaşantılarına uygun neresi var? Şimdi Yunanistan denince aklınıza ne geliyor? Ege geliyor. Girintili çıkıntılı şeyler, bölgeler. Bu da ne demek?
Tabii tabii tabii.
Balıkçılık demek, gemicilik demek.
Aynen. Aynen.
Bunu da karşılayan Ege var. Oraya gidersin değil mi?
Ki arkadaşlar yani bu bahsettiğimiz dönemler böyle hani ilkel dönemler falan değil. Yani Yunan medeniyetinin olduğu dönemde çok çok daha büyük bir Mısır medeniyeti var güneyde ki büyük bir ticaret merkezi, yani aslında ciddi bir ticaret kaynağı orası.
Hı.
Yunanlar zaten ticaretin de gelişmesiyle beraber kıyı şeritlerini alma kararını alıyorlar.
Hı hı.
Yani çünkü en güzel ticareti deniz yoluyla yapıyorsun ve deniz yoluyla yaptığın ticaret ile de adamlar en son işte Trakyalıların elinden abi bütün hem bugünkü Yunanistan hem de bugünkü Türkiye'nin Ege sınırındaki, Ege kıyısındaki bütün her yeri alıyorlar.
Tabii. Hı hı. Hı hı.
Saros Körfezi olsun, işte Selanik olsun, ondan sonra Çanakkale olsun, oraların hepsini tamamen aşağı kadar, Bodrum'a kadar falan alıyorlar.
Alıyorlar.
Şimdi Yunan istilaları da başlayınca Trakyalılarda şöyle bir sorun oluyor ki Herodot'un yazdığına göre Hint toplumu, ki ticarette Hint toplumundan haberdarlar, dünyada Hint toplumundan sonra en kalabalık topluluk Trakyalılar olmaya başlıyor.
Hı hı. Hı hı. Trakyalılar. Hı hı.
Çok ciddi bir nüfus artışı var Trakyalıların çünkü o dönemde ele geçirdikleri yerler aslında Ukrayna'ya kadar büyüyor.
Hı hı.
Yani Trakyalılar evet Ege sahilini kaptırıyorlar ama diyorlar ki burayı kaptırdık biz yürüyelim.
Hı hı. Ama
Kuzeye doğru çıkıyorlar ki arkadaşlar o dönemde buzul çağı erimeden kaynaklı olarak kuzey bölgeler yaşanabilir hale gelmeye başlıyor.
aynen yaşam hale gelmeye başlıyor.
Romanya'ya çıkıyorlar, oradan daha yukarı gidiyorlar. Ukrayna'ya doğru hareket ediyorlar.
Hı hı.
Yani daha doğrusu Moldova tarafları. Tam Ukrayna'ya gidemiyorlar. Oralar daha hala soğuk. Ama Romanya ve Moldova gibi yerlerde özellikle ciddi tarım alanları ve ciddi avcılık alanları da buluyorlar.
Tabii tabii. Tabii coğrafya müsait bir kere. Dağların arasında o Karpatlar dediğimiz dağların arkasındaki bir bölge.
Aynen. Yemek bulunca da doğal olarak nüfus artmaya başlıyor. Tamam mı abi?
Aynen.
Tamam hadi yapalım diyorlar. Yani bir yemek var sonuçta.
Aynen.
Evet arkadaşlar, videonun devamında yanımızda bir sürpriz.
Belirdi.
Evet arkadaşlar, en son Trakyalılar kuzeye gidiyordu. O arada Nihatcan geldi yanımıza. Evet.
<laughs> Dedi ki Trakyalıların kuzeye gidişinde ben de varım, Pers toplumunda ben de varım, ben de anlatacağım dedi. <laughs> Anlatacaktı.
Allah Allah, hadi bakalım.
Neyse, şaka bir yana, dediğim gibi Trakyalılar nüfus olarak Hintlerden sonra en çok, en büyük, en kalabalık ikinci nüfus haline geliyorlar Herodot'un yazdığına göre.
Aynen. En kalabalık olan nüfus. Evet. Hı hı.
Daha sonra dediğim gibi Yunan işgali var zaten. Bunların güneyinde yer şeyler ele geçirilmiş halde. Asıl büyük sıkıntı geliyor. O da Pers istilası.
Hı.
Pers istilası abi bir geliyor. Trakyalılar direkt teslim oluyorlar. Hiç savaşma bile şeyini göstermiyorlar.
Allah Allah.
Bu kadar savaşçı bir millet.
Sayı. Hı hı.
Diyorlar ki abi biz hiç savaşmayalım.
Hı hı.
Direkt Perslerin tarafına katılıyorlar direkt.
Ha.
Aslında hani şey Perslere bağlı bir hani şey oluyorlar. Vasal bir devlet oluyorlar.
Evet, aynen.
Çünkü Persler genelde bak Anadolu'da da böyle hani bir satraplık sistemi kuruyorlar.
Hı.
Oradaki aslında yerel yönetime karışmıyorlar. Oraya bir satrap yani bir vali atıyorlar.
Evet.
Onun dışında serbestler. Hatta o yüzden İskender galiba Granikos Muharebesi'ydi. O muharebeden sonra Anadolu'yu tamamen öyle ele geçirmesinin sebebi de aslında o. Hiç genelde savaşlarda hani bir iki tane meydan muharebesi olur ve çok sayıda kuşatma olur.
Kuşatma olur.
Şehirleri kuşatma. Mesela İskender hiç kuşatmayla uğraşmıyor. Pers ordusunu yendiği gibi o yöredeki şehirlere geliyor. Selam verdiği gibi ben de sizi bırakıyorum <laughs> diye.
Selamünaleyküm.
Tamam, siz de benim satrapım olacaksınız diyor.
Aynen. Aynen.
Öyle gidiyor. Yani aslında oradaki yerel yönetimler şey yarı bağımsız.
O yüzden çok hızlı genişliyor bunlar bu arada.
Evet.
Yani bu iki bahsedilen topluluğun da çok hızlı bir yayılma politikası aslında tamamen sebebi bu.
Hı hı. Ya zaten
Çünkü savaşma ihtiyacı duymuyorlar yani. Hani meydan muharebesinde bir yeniyorlar,
Bu arada
hı hı.
devam ediyorlar <laughs> yollarına.
hani milliyetçilik gibi bir kavramları olmadığı için de
Olmadığı için.
Evet.
yani ne kadar vergi vereceğiz, ne kadar asker yollayacağız.
Heh.
Aynen.
Oraya geliyor yani.
Ya mesela Roma'nın da aslına bakarsanız bir noktada yaptığı farklı ayrım bu abi. Roma gittiği yerlerde satraplık matraplık kurmuyor. Roma gittiği yere kendi kültürüyle birlikte parasını, vergi memurunu, polisini, ordusunu, her şeyini getiriyor ve o tarihlere kadar pek görülmüş bir şey değil yani.
Tabii tabii tabii. Aynen. Aynen.
Ve dilini de öğretiyor.
Ve dilini de öğretiyor zorla yani bütün bunlar.
Roma bayağı zaten Trakyalıların asimilasyonu başlıyor yavaş
Asimile ediyor kültüre de.
Tabii.
yavaş.
Tabii.
Şimdi ilk olarak bu Persler bir geliyor. Daha asimilasyonla ilgili hiçbir şey yok. Dediğin gibi çünkü satraplık veriyor, bırakıyor kendi haline.
Hı hı.
Hı hı.
Bunlar hatta o ünlü 300 Spartalı'dan bildiğiniz savaşa da katılıyorlar aslında. Oradaki Pers ordusunun içinde de Trakyalılar var.
Hı hı.
Hatta Trakyalı bir tane general falan da varmış. İşte bazı Makedon şehirlerine özellikle saldırmış. Çünkü Trakyalıların en büyük düşmanı aslında o dönemde Makedonlar. Yunan, Greklerden daha fazla savaş halindeler.
Aynen. Bir de yanılmıyorsam savaşma teknikleri daha çok atlı asker üzerine kuruluydu, değil mi?
Tabii tabii tabii. Ha bir de şunu atladım sanırım. Onu da ekleyeyim. Persler gelmeden evvel Orta Avrupa'dan Dağılan bir topluluk var. Keltler.
Ha.
Bu Keltler, daha sonra bunu da anlatacağım. Keltleri de anlatacağım çünkü kendileri de Anadolu'ya geliyorlar. Bir kısmı Britanya'ya ve bugünkü Almanya'ya giderken bir kısmı Anadolu'ya geliyor ve Galatya'yı kuruyorlar Anadolu'nun içinde.
Anadolu'ya Ha.
Ama geçerken Trakya'dan geçiyorlar ve bayağı bir sıkıntı yaşanıyor o bölgede.
Trakya'dan geçiyorlar. Tabii muhakkak.
Neyse Persler işte geldi, savaştılar, bittiler. O klasik şey geçti.
Hı hı.
Ne zaman ki Delian League denen Peloponezyan savaşlarından sonra kurulan o Yunan Birliği, Yunan Ligi.
Delos Birliği, evet.
Evet, Yunan ligleri var biliyorsun.
Hı hı.
Hani hatta işte Sparta'nın ayrı başını çektiği, Atina'nın başını ayrı çektiği, adaların ayrı takıldığı bir dönemler var vesaire.
Hı. Aynen.
En son Trakya bu liglerden bir tanesine giriyor. Hani ve yavaş yavaş Yunan sığınmacılar, Yunan göçleri falan alıyor. Yani böyle yavaş yavaş bir asimilasyon, bir karışma başlamaya başlıyor.
Tabii. Hı. Ya o taraftan ama şunu da söylemek lazım. Pers dediğin de mesela çok ciddi antik Yunan kültürü ve kültürel emperyalizminin altında. Yani mesela
Zaten şunu söyleyeceğim. Yani bunu başlatan da aslında bir noktada Büyük İskender.
Büyük İskender.
Çünkü Büyük İskender Perslerden sonra bütün buraları ele geçirdikten sonra milletleri birbirine karıştırıyor.
Hı hı.
Yani Yunanları alıyor ta Afganistan'a kadar götürüyor.
Hı hı.
İşte ne bileyim onu alıyor başka yere koyuyor.
Evet evet.
Yani adam böyle bütün milletleri böyle bir yer değiştiriyor.
O Afganistan'daki Yunan şehrinin adı neydi?
Baktriya.
Heh, Baktriya.
Baktriya Krallığı var Afganistan'da. Bir de İskender Pers İmparatorluğu'nu tamamen yendikten sonra Pers yani İran'daki Susa kentinde kendisinin 80 subayıyla Pers İmparatorluğu'ndaki 80 asil kadını evlendiriyor.
Evet,
Ha evet.
Buna Susa düğünü deniliyor.
evet, evet, evet. Aynen.
Yani aslında maksadı şey, Pers ve Yunanlardan oluşan bir şey yaratmak.
Birlik.
Yeni bir aristokrasi
Dünya devleti.
Aynen.
yaratmak. Yani bunları birleştirin de hani şey yapalım.
Illuminati.
Ama İskender öldükten hemen sonra
Hepsi.
Dağılıyor.
galiba 3 tanesi hariç hepsi boşanıyor, tamam mı?
Hepsi boşanıyor. Aynen.
Aman boş ver abi diyorlar yani. Böyle bir mesele de var.
Aynen.
Abi ama hakikaten o da yani o ya onun Türkçesi ne? Seleukit. Seleukit diye mi geçiyor?
Valla Seleukus o şeylerin genelinde ama ya o kadar büyük bir coğrafyayı sen kolay kolay
Ben de bilmiyorum. Ne ona bakmak lazım.
Öyle tutamazsın.
birleştiremezsin. İskender tam zamanda öldü biliyor musun? Eğer bir 10 sene daha yaşasaydı büyük ihtimalle ya suikastle ölecekti ya da isyancılarla savaşırken
Biraz daha yaşasaydı dağılışını da görecekti. Aynen.
Bu arada hala suikastla ölmüş ihtimali çok yüksek.
ölecekti.
Zehirlenerek deniliyor.
Olabilir tabii.
Neyse konuyu
İş daha sonra zaten dediğim gibi hani Yunanların yavaş yavaş birbirleriyle karışması, Makedonlar, Grekler, işte İyonlar, Trakyalılar vesaire o bölgedeki ne kadar halk varsa yavaş yavaş ticaretin de artması, Pers ve İskender istilalarından sonra işlerin hani böyle biraz daha ya abi bu kadar da hani ırkmış, mezhepmiş, bilmem neymiş işin içine girmesine gerek yok.
Hı hı.
Önemli olan para diyerek <laughs> bir noktada ticaret ve tarımın karışmasıyla beraber milletler daha bir iç içe geçmeye başlıyor.
Evet. İçe geçmeye başlıyor.
Ve daha sonrasında Roma ortaya çıkıyor zaten.
Aynen.
Yani ki bahsettiğimiz dönemde zaten Roma İmparatorluğu, daha doğrusu Roma şehir devleti kurulmuş.
Şehir devleti kurmuş hazır.
Yavaş yavaş büyümeye başlıyordu ki Romalılar yavaş yavaş ilerliyor.
Tabii.
İşte Arnavutluk vesaire bugünküden bahsediyorum. İlerlerken ilk olarak Trakyalılar ve Makedonlara denk geliyorlar.
Trakyalı. Evet.
İkisini de bir güzel yenip onları kendilerine dahil ediyorlar.
Aynen. Aynen.
Harita yavaş yavaş kırmızı renge bürünmeye başlıyor.
Aynen öyle.
Evet abi ya.
Oradan aşağı Yunanları ele geçiriyorlar vesaire, böyle ilerliyorlar. Ve daha sonrasında
Aslında onunla uzun süre dayananlardan bir tanesi de Trakya.
tabii en uzun süre dayanan Trakya aslında.
O bütün o coğrafyada en uzun onlar dayanıyor.
O da şeyden kaynaklı, işte o dağlara sığınıyorlar. Yani dağları iyi kullanıyor Trakyalılar.
Aynen. Ya sadece o değil abi. Yani tabii dediğin o ama aynı zamanda da şöyle bir şey var. Abi Trakyalıların savaşma yöntemi yanılmıyorsam Romalılara ters geliyor. Sıkıntılı geliyor. Yani Romalıların mesela o güne kadar karşılaştığı orduların çok büyük bir kısmı o falanks, onun Türkçesini bilmiyorum ama yani o çok uzun mızraklı antik Yunan şeyleri var ya mesela.
Evet, evet. Hı hı. Evet, evet.
Onlara alışkınlar ama işte Trakyalılar mesela daha bir gerilla savaşındalar.
Daha kabile gibiler çünkü.
Daha kabile gibiler, daha barbarikler ve yani o tarihlerde arkadaşlar daha Jules Caesar falan filan yok.
Daha barbarik.
Yani Roma İmparatorluğu kendisi gibi medeni olanlarla.
Tabii tabii. Daha yok. Daha imparatorluk değil, daha Roma Krallığı hatta yani.
Yani evet ya yok imparatorluk değil Roma Cumhuriyeti olarak o zamanlar işte şey yani kısacası alışkın olmadıkları bir coğrafya, alışkın olmadıkları bir savaş tarzı.
Roma Cumhuriyeti. Ki şöyle bir şey var arkadaşlar. Roma burayı ele geçirdikten sonra, yani Trakya'yı bile ele geçirdikten sonra Makedonya'nın başkenti bugünkü Edirne.
Evet.
Trakya Edirne'nin de doğusu.
Doğusu.
Yani Tekirdağ, işte İstanbul vesaire Trakya. Bu kadar.
Tabii.
Yani Trakya bayağı küçük kalıyor.
Ve yanılmıyorsam Pompei kadar da kimse ele geçiremiyor yani. Pompei miydi? Pompei Magnus muydu Trakya'yı ele geçiren?
Tam hatırlamıyorum ben.
Ben de tam hatırlamıyorum da yani oraları o notlarımda da yok o kısım, hani Roma'da kimin ele geçirdiğine dair ama sonuçta Roma ele geçirdikten sonra işler tamamen değişiyor. Çünkü bahsettiğin gibi Roma bir kere önce yolunu diziyor, yolunu yapıyor.
Aynen.
Ondan sonra bütün komple asimilasyon başlıyor, tamam mı?
Komple. Teşkilatı getiriyor. Aynen. Tabii tabii.
Yani tamamen Trakyalıların asimilasyonu orada başlıyor zaten.
Spartaküs var mı konuların içerisinde anlatacakların içerisinde kısa?
Spartaküs'ü biraz sana bırakacağım aslında.
Tamam.
O yüzden şey yaptım.
Ya mesela arkadaşlar Spartaküs dediğimiz kendisi bir Trakyalıdır. Trakyalıların belki de o tarihlerdeki en ünlüsü. Kendisi Trakyalı ve aynı zamanda da büyük ihtimalle aristokrattı, prensti hatta ve kimilerine göre mesela bazı bulgulara göre Spartaküs Trakyalılardan sonra, yani Trakya Kralı öldükten sonra geçecek Trakya Kralı. Şimdi Roma'nın şöyle bir olayı var. Roma gittiği topraklarda ele geçirdiği vakit bir de sisteminin devam etmesi için o bölgedeki prensleri de yanına alıyor. Ve bunları Roma'ya götürüp eğitiyor. Eğitemediklerini işte en sonunda Spartaküs gibi gladyatör haline getiriyorlar. Spartaküs böyle bir karakter. Yani aslına bakarsanız son derece eğitimli, son derece savaşmayı iyi bilen Ve gladyatör olmasından itibaren de bu konuda başarı gösterip göstermediğini bilmiyoruz ama kendisi gibi başka Galyalılar ve Trakyalılarla isyan başlatıyor ve gerçekten Yarımada'da rüzgar estiriyor.
Ki o isyanı çıkartacak kadar hayatta kaldıysa demek ki gladyatörlükte de bir başarı göstermiş.
Tabii tabii, bayağı başarılı savaşçı.
Başarı göstermiş olması lazım. Tabii.
Hayatta kalmış demek ki o kadar.
Tabii tabii. Yani aynı zamanda o Spartaküs dizisinde görmüş olduğunuz işte olayın Capua'da geçmesi, işte onun başındaki adamlar falan filan, isimler çoğunlukla doğru arkadaşlar. Yani olay sağlam bir şekilde kayıt altına alınmış.
Aynen öyle.
Bir de tabii ki Roma'nın olayı ciddiye almayıp, şimdi Romalıların getirmiş olduğu böyle bir özgüven, bir artistlik var. Bunların peşine, Spartaküs'ün peşine Kleber denen bir kazmayı gönderiyorlar. O Spartaküs 2-3 savaşta bunu tokatlayınca bu sefer iş ciddiye biniyor. İş ciddiye bindi, hatta ve hatta peşinden şeyi yolluyorlardı. Neydi adamın adı?
Crassus'u mu?
Crassus'u yolluyorlar.
Krasus.
Crassus'un da ordusunda Jules Caesar var bu arada. Yani o Jules Caesar'ın ilk askeri parlamaları orada oluyor arkadaşlar.
Evet evet, Trakya tarafında oluyor.
Aynen.
Zaten daha sonra arkadaşlar Trakyalı'nın ünlü isimleri dediğimizde Bizans İmparatorluğu'nun kurucusu Justin ailesi Trakyalı.
Aynen. Tabii.
Yani direkt olarak o imparatorlar direkt Trakya'daki bir aristokrat soyundan gelenler yani.
Tabii tabii tabii. Tabii Trakya. Tabii tabii Makedon'u da var, Trakyalısı da var.
Tabii tabii.
Aynen.
Aynen.
Daha fazla bilgi için Tarihi Osmani Mecmuası'nın 3. cüzünün.
<laughs> Değil mi? Kaynak sorana böyle diye.
Aynen. Bir de Hababam sınıfında var diyor.
Roma İmparatorluğu zaten Bizans'a dönüşüyor daha sonrasında. Trakyalılar açısından söyledi diye bakarsak Bizans olduklarında artık Trakyalı diye anılma falan şeyleri geçti zaten. Artık oradan sonra Romalılar vesaireler hani ya da Yunanlar, hani öyle bir ırk ve medeniyet ayrımı iyice kaybolmuş durumda.
Romalılar. Hı hı. Kayboluyor. Zaten Spartaküs adamı ya.
Ki dediğim gibi Bizans imparatorlarında ilk o Justin ailesi, ilk Justinian vesaire, onlar Trakyalılar.
Hı hı.
Muhtemelen hatta
Şimdi bir de Konstantinopol,
Yunanistan'la Bulgaristan arasında bir yerde doğduğu vesaire iddia ediliyor.
Evet. Bir de tabii İstanbul'un başkentinin olması olayı
bir de
Tabii tabii.
var.
Konstantinopol'ün olduğu bölge olduğu için onun da ayrı bir şey var,
Trakyalı. Aynen. Yıllarca
O
önemi var yani.
Trakya.
tarihlerde şöyle bir şey oluyor çünkü Romalı aristokratlar kendi topraklarını, şimdi orada çok ciddi bir mülkiyet kavramı var. Kendi topraklarının başında duruyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Mesela bazı generallerin mesela imparator olması beklenen Germanicus'un da mesela aslında Almanya doğumlu olmasının sebebi bu.
Evet.
Orada topraklar var ve adam mesela diyelim senatör, işte ünlü Claudian ailesine dahil bir adam diyelim. Sallıyorum tabii bunu tamamıyla. Ve orada bir çiftliği var bu adamın. Yani diyor ki bundan sonra bu alan bizim arkadaş diyor. Kendi askerini kendi besliyor, parasını kendi kazanıyor, ticaretini orada yapıyor.
Bir nevi feodal bölgesi gibi.
Bir nevi feodal, aslında feodalite dediğin ilk oralardan çıkma yani mantık olarak.
Ve hani gücünün merkezi orası.
Aynen.
Çünkü tamam diğer yerlerde de sen bir senatör ya da imparator olabilirsin ama o bölgedeki insanlar doğrudan doğruya sana bağlı.
Hı hı. Sana bağlı.
Doğrudan doğruya sana vergi veren ve hani gel aslanım askere dediğinde peki efendim
Aynen. Aynen.
Aynen.
yani diyecek kişiler.
Ya konuyu çok dağıtmak gibi olacak ama çok kısa bir şey söyleyeyim.
Aynen.
Gaius Julius Caesar'ın bu kadar güçlü olmasının sebebi bu.
Söyle.
Yani kendisini normalde bir nevi sürgün diye Cisalpine Gaul bölgesine vali olarak atıyorlar. O gidiyor dağların arkasındaki bütün o Galya bölgesini, bütün o
Evet.
Alplerin ötesindeki.
zenginlikleri ele geçiyor. Onların hepsi bakın Roma'dan önce Julius Caesar'ın. Roma'nın böyle bir mantığı var. Dolayısıyla Julius Caesar'ın bir çocuğu olsaydı ki olduğunda Mısır'daydı. Çocuk Mısır doğumlu. O Caesarion. Başka bir çocuğu olsaydı Galya doğumlu.
Kleopatra'dan.
Evet, Galya doğumlu olacaktı. Evet.
Trakyalılarla ilgili son olarak da şundan bahsedeceğiz. Doğal olarak Osmanlılar geliyor.
Osmanlı.
1352'de ilk akınları başlatıyorlar ve 20 senede bütün Trakya'yı ele geçiriyorlar.
Ele geçiriyorlar.
Çok da basit geliyor bu Osmanlılar için.
Hı. Aynen.
Yani 20 senede bütün her yere dalmak.
E zaten Bizans'ın değil mi o sıralarda? Bizans'ın.
Tabii Bizans'ın ama Bizans kaybediyor.
Yok ama Sırp Krallığı da var.
Sırp Krallığı var.
Bulgarlar var.
Bulgar var pardon.
Bulgarlar var ama
Bulgar Krallığı var.
zaten Bulgarları hala Trakyalıların devamı olarak, yani ırk açısından öyle kabul ediliyor.
Hmm.
Öyle bir bilgi var. Osmanlı en son geliyor. Zaten iyice asimile olan Trakyalılar artık dediğimiz gibi ne Trakyalı ne Bizans ne başka bir şey. En son Osmanlılar da Türkleri birden oraya yerleştirmeye başlıyor. Yeni bir asimilasyon süreci. Ve en son bugüne kadar geliyoruz ve rakısıyla, şarabıyla ünlü Trakya.
Heh.
Neden? Şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim. Üzüm Trakya'da çok önemli.
Hı.
Bu milattan önce hani binli yıllarda bile öyle. İlk olarak üzümleri vesaire işlemeyi çok iyi öğreniyorlar ve çok iyi şarap üreticileri.
Hı hı. Hmm.
Tamam mı? O Antik Yunan medeniyeti döneminde hatta ve hatta şöyle Antik Yunan medeniyetinde Ares'in oğlu Trax vardır.
Evet.
Onun isminden Trakyaların geldiği,
Ha, Trakyalar çıktı.
Hmm.
hatta onun Trakya'ya gidip, tamam mı, orada dinlendiği, hani savaşlara gidiyor.
Ha.
Savaştan sonra Trakya'ya gidiyor, orada böyle dinleniyor, tamam mı?
Ha, demleniyor orada.
Hani şarabın, evet hani üzümünü, şarabını bilmem nesini takılıyor ve savaşçılığı da orada öğretiyor halka gibi bir de mitolojik bağlantısı var Trakyalıların.
Hmm.
Evet arkadaşlar, umarım bu seri hoşunuza gider. Daha Anadolu'dan gelip geçen, asimile olan binlerce neredeyse toplum var. Gerçekten küçüklü büyüklü çok toplum var. Dediğim gibi bir sonraki videoda Keltlere değinmek istiyorum. Çünkü Keltlerin Anadolu'ya gelmesi bile ilginç.
Seversin.
Herkes onları sadece İskoç zanneder ama Anadolu'da da çok fazla Kelt vardı.
İstek bölge yazabiliyor mu?
İstek bölge, evet, istek bölgede yazabilirsiniz.
<laughs>
Onları da ayrıca anlatırız. Yani sırf Osmanlı'da bile 72 milletten 72 toplum vesaire dediğimiz bir bölgeydik.
Evet.
Bugün de bunları anlatmak istiyorum açıkçası. Hani bir de hele de şimdi şu şeyler çok meşhur ya. Gen haritasından bakıp da işte benim soyum ne diye. Yani arkadaşlar, Anadolu çok karışıktır.
Baya.
Çok çok karışıktır ama yani gelen geçen buradan geçmiş. O yüzden herkesin soyunda <laughs> herkes çıkabilir. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Ama rakı baklava bizim değil mi abi?